Hıyar almam lazım. Bu sipariş on beş dolardı. Şurası komple müşteriye ait işte. Şeftali. Smucker's Goober Peanut Butter. Lan niye bu kadar acele ettiriyorsun? Orta Amerika'nın en güzel özelliği ne mi? Az insan, çok huzur. Bol doğa, bol hayvan ve ucuzluk. Ama az insan, çok huzur. Nereye gitsen trafik yok, sırada bekleme yok. Orta Amerika güzel tarafı bu işte. Bu yaşlı amcayı aldım, getirdim buraya. Burası eviymiş. Şimdi Alma isimli bir yere geldim. Arkansas'da Alma isimli bir küçük kasabaya geldim. Buraya gelirken yolda muazzam güzel ormanlar gördüm. Her yer yemyeşildi. Amca çok tatlıydı ya. Çok tatlıydı. Müthiş güzel muhabbet oldu yolda ya. Şu anda yolda bir benzinlikte durdum. Bu benzinlikte her taraf motorcu dolu. Daha doğrusu bugün her taraf motorcu dolu. Aa, bunun radyosu da açık kalmış. Bugün çünkü burada bir festival var Arkansas'da. üç gün sürecek sanırım. Bu festivalin adı Barbecue, Bike. Bir de bir şey daha vardı ya. Unuttum. Bu motorcu festivali yılda bir kere düzenleniyormuş ve Arkansas'a geliyorlar. Burada motorcular buluşuyorlar. İşte gördüğünüz gibi buralar her taraf böyle motorcu dolu. Amcanın adı Gasit Salot'muş ve diyor ki gelip benimle fotoğraf çekilebilirsiniz. <laughs> Harley Davidson'lar, chopper motorlar. Bugünlerde bunlardan çok göreceğim artık. Bu festival sayesinde. Gıcır gıcır ya, hiç çizik yok, tertemiz. Texas'tan gelmiş. Arkadaşlar bu festivalin adı Bikes, Blues and Barbecue. Yani motosikletler, blues müzik ve mangal. Ve bu festival on sekiz yıldır yapılıyor. Amerika'daki ve dünyadaki en büyük bağış yapılan bir motosiklet festivaliymiş. Şimdi tekrar Fayetteville'e doğru gidiyorum. Yoldayım ve önüme sürekli motosikletler geçiyor. Arkada beni takip eden motorlar var. Bu gördüğünüz motosikletlerin hepsi Rogers isimli şehre gidiyorlar. Rogers'la işte benim şu anda oturduğum Fayetteville'e çok yakın, öyle yirmi otuz dakika uzaklıkta bir şehir. Her tarafımız orman. Burası aynı Karadeniz bölgesine benziyor. Her taraf alabildiğin orman abi. Her yer. Bakınız. Motorcular.
Karı koca gidiyorlar galiba. Hız sınırı burada yetmiş beş mil. Yani seksene kadar çıkabilirsiniz. Her zaman hız sınırının beş mil üstüne çıkmak serbest. yüz mili geçerseniz o zaman direkt elinize kelepçeyi takıp sizi götürüyorlar. Sizi cinayet işlemekten alıkoyduk diye götürüp bir nezarette misafir ediyorlar. Bakın bu tırın arkasında J B Hunt yazıyor. Bu Amerika'nın en büyük tır firmalarından bir tanesi ve bu firmanın memleketi burası. Şu anda oturduğum şehirde Amerika'nın en büyük tır firmalarından birisi var. Hem Amerika'nın en büyük tavukçuluk firmalarından birisi var. En büyük gıda firmalarından birisi var. Yani Cargill, Tyson tavukçuluk, Cargill'de gıda. Cargill hatta dünya çapında bir firma diye biliyorum. Hem de işte Walmart, yani süpermarketler zinciri, Sam's Club toptan süpermarketler zinciri, toptancı hani işte Türkiye'deki Metro süpermarket gibi. Bunların hepsinin ana memleketi şu anda benim oturduğum şehir. Arkadaşa misafirliğe geldim. Fayetteville'de oturuyor. Bunların hepsi orada, Fayetteville'de. O yüzden de Arkansas eyaleti tutucu, işte her yer köy gibi taşra falan ama bu Fayetteville şehri birçok şeyin merkezi. Toplantılar, konferanslar, bazı işte mal alım, satım, ihale gibi şeylerde buraya gelen gidenler oluyor. Zenginlerden, iş adamlarından, bazı firma yöneticilerinden falan buraya çok gelen gidenler oluyor. O yüzden de işte şehre gelen bazı varlıklı zengin insanlar oluyor. Bu arada şu geçtiğimiz yerlere bakın. Windows masaüstü duvar kağıdı gibi ya. Bulutlar falan. Ama tabii yemyeşil çayır çimen yok. Her yer ağaç. Ağaçtan başka bir şey görmüyorsunuz ya. Rengarenk. Bir de şu anda sonbahar olduğu için ağaçların yaprakları da dökülüyor böyle. Sarı sarı ağaçlar var. Kahverengi, yeşil. Yeşilin her tonu. Çok güzel bir yer ya burası. Para yapmak istiyorsanız tavsiye etmem. Ama doğayı seviyorsanız, tutucu, muhafazakar insanlara katlanabilirseniz olabilir. Mesela ben dün Uber yaparken iki tane yaşlı adam bindi. Pea Ridge diye bir yere gidiyorlardı. Nerelisin dediler. Ben Türk'üm dedim. Ha, Pea Ridge'de dikkatli ol dediler. Orada işte insanlar birazcık tutucu dediler. Pea Ridge'in nesi meşhur dedim. Bizim dedi katırlarımız var dedi. Katır atlatma e, festivali gibi bir şey var dedi. Ama adam benim muhabbeti çok sevdi. İki, iki adam da arkada oturmuşlar, sarhoşlardı. Christmas geliyor falan ne yapacaksın diye sordu birisi. Öbürü dedi ki belki de dedi Christmas'ı kutlamıyordur. Hristiyan olduğunu nereden biliyorsun dedi. Ben de hemen şey dedim. Ben dedim çok açık fikirli bir insanım dedim. Ben dedim her şeyi kutlayabilirim ya dedim, benim için sorun değil. Ben dedim her her düşünceye saygım var, her inanca saygım var dedim.
Öyle o muhabbeti geçiştirdim. <laughs> Ondan sonra inerken de adam yirmi dolar bahşiş verdi bana. yirmi dolar nakit bahşiş almak yani çok böyle rastlanan bir olay değil. O iki kadın. Daha doğrusu bir kadın, arkada kız çocuğu vardı. Evet. Bu da bir kadın. Vay be, kadın motosikletçiler dolu ha. Olaya bak, şimdi bak yanımızdan geçecek yine. <laughs> Pembe ayakkabılı kadın. Abi bu ne ya? Müthiş güzel ya. Ortama bak. Oo, geldikçe geliyorlar. Geldikçe geliyorlar. Aa, bu abi tam motorcu. Almanya'da video çekerken özellikle işte o Köln, Duisburg taraflarında falan böyle motor çeteleri çok oluyor. Onlardan hep bahsediyorlardı bana. Ve diyorlardı ki işte aman sakın ha, o meşhur bir çete var. Onun adını anma diyorlardı. İşte videolarda falan hiç adını anma onun. O motor çetesinin asıl merkezi Kaliforniya diye okudum ben Google'da. Belki de o çetenin üyelerinden olanlar, belki de değil, çok büyük ihtimalle bu festivalde de vardırlar. Yani çünkü bu festival onlar için çok önemli bir şey. Amerika'da e, ülke çapında çok önemli bir festival olduğu için buraya da geldiklerini düşünüyorum. Aynı Japonya'daki o Yakuza çetesi var ya. Bunlar da işte bol bol böyle dövmeli abiler, bandanalı abiler görebiliyorsunuz burada. Şehre döndüm arkadaşlar. Şimdi Sam's Club isimli toptan satış yerine geldim. Birazcık dedim çalışayım. <laughs> Yine zaten orada çalışıyordum. Uber yapıyordum yaşlı adamı bıraktığımda. Şimdi devam ediyorum. Yine işte bu alışveriş işine başladım. Geçen günkü gibi. Bunları aldım abi. Şu sular benim de. Şurası komple müşteriye ait işte. Şeftali, böyle çikolatalı içecek, protein, ilaç milaç falan var. Vitamin almış. Abur cubur ve sular. Şimdi bunu müşteriye götürüyorum. on beş dolarlık sipariş bu. Bu işi de birazcık sevmeye başladım gibi ya sanki. Yani o kadar da kötü değilmiş gibi sanki. Ama ilk başlarda çok kötü siparişler geliyordu. Şimdi biraz biraz iyi gibi. Evet, başlayalım bakalım. Start. Navigate. Google Maps.
on beş dakika uzaktaymış. Evet. Kuzeye doğru gidelim. Haydi bakalım. Müşteriye gidiyorum. Her zamanki gibi yollar beni büyülüyor. <laughs> Herhangi bir mahalle yolu ya. Şuna bak ya. Abi köy değil, bir şey değil. Yani burası şehrin içindeki bir yol. İşte bu yüzden bu eyaleti çok sevdim. Yani burada oturanlar temiz hava, bol oksijen ve böyle görüntülerle, böyle manzaralarla yaşıyorlar ya. Müthiş. Yani Amerika'nın çoğu yerinde zaten doğayla iç içe yaşıyorsun. Her yerde parklar, bahçeler falan var ama burası bir bambaşka bir yer ya. Burası ucuz İsviçre. Yani şehirden şöyle bir beş on dakika çıktın mı zaten ormanın içindesin. Siparişi verdikten sonra kapıyı çalmam yazıyor notlarda. Kapıyı çalıyorum ama genelde kapıyı açmıyorlar. Herhalde ben gittikten sonra açıyorlar. Bir tane kadın ben oradayken açmıştı geçen günkü siparişte. Hatta işte teşekkürler, iyi günler falan demişti. Köpek avlıyor genelde <laughs> kapıyı çaldığım zaman. <laughs> İnsan tepki vermiyor da genelde bir köpek avlaması oluyor. Zaten siparişleri kapıya bırakırken bile bazı köpekler hemen havlamaya başlıyorlar. Hemen kokuyu falan veya ses adımları falan anlayıp. Bu sipariş on beş dolardı. Şimdi on beş doları yaptım. Şimdi yeni sipariş varsa artık gelecek. Böyle uygulama açık. Diyor ki yeni sipariş geliyor galiba. Şöyle koyalım. Henüz yeni bir sipariş yok. Şimdi ikinci siparişimi aldım. Bu da Walmart'tan çıktı. Ve bu siparişte böyle alışveriş listesi var. Yani alışverişi kendim yapmam lazım. O yüzden burada Walmart'ın içine giriyorum. Daha önceki videolarda da göstermiştim. Burada kendi alışverişinizi yapıyorsunuz. on üç tane ürün var almam gereken. Çok zor olmasa gerek. Hadi bakalım başladık. Bir numarada hıyar var. Hıyar almam lazım. A bir sekizinci kısım. Burası. Burada bir yerde olması lazım. İlk başa hıyarı koymuşlar. Şu mu acaba?
Bu değilmiş. beş tane hıyar aldım. Şimdi dondurma istiyor. Dondurma. Evet, doğru. Şimdi A on beş on iki vegetable lentil. Mercimek çorbası. İki taneymiş. Evet, iki tane mercimek çorbası aldık. A otuz beş otuz et alacağız şimdi. Eti aldım. Şimdi de meşrubat. Bu değilmiş lan. yirmi dörtlük galiba. Evet, bu. Şimdi böyle bir şey alacağım. Smucker's Goober Peanut Butter. Yani fıstık ezmesi. A on altı Section on dokuz. A on altı burası. Section on dokuz en sonlarda. Haydi bakalım. Bitiriyoruz ya. üç ürün kaldı sadece. üç ürün. Geldik on dokuza. O zaman hangisi? Evet, bunu da buldum. Bu şey ya, cornflakes gibi bir şey. Şu olması lazım. Evet, buymuş. Şimdi G on Section dört Dulcolax, böyle bir şey. En köşeye gidelim bakalım.
Alışverişi tamamladım. Ee, bozulacak ürünler olduğu için, işte buzluktan aldığım ürünler olduğu için çabuk yetiştirmem lazım. Şu anda saat altı on sekiz, altı yirmi sekize yetiştir diyor. Nasıl yetiştireceğim on dakikada bilmiyorum. Umarım kısa mesafedir. Gideceğim adres sekiz dakikaymış. on dakikaya yetiştirmem lazım. sekiz dakikalık bir adrese gideceğim. Arabaya oturdun, çalıştırdın, ettin, yerleştirdin, indirdin falan derken zaten on dakika olur, geçer bile belki on dakikayı. Neyse biraz çabuk olayım. Hadi bakalım on dakikaya yetiştirebilecek miyim acaba? on dakikaya. Lan niye bu kadar acele ettiriyorsunuz? Hiçbir zaman da arabayı öyle ortalarda bırakmam. Ortada arabayı bırakan tiplerden değilim. Hemen gidelim hacı. Hemen gidelim. Siparişi getirdim, yetiştim. iki yüz yirmi beş, yüz üç numaralı apartman. Birinci kat olması lazım. Hemen vermem lazım ürünler bozulmadan. Evet, kapının önüne bıraktım. Kapıyı da çaldım. Zil yok ama kapıya tıklattım. Yine her zamanki gibi kapıyı açmıyorlar. Herhalde ben gidince açacak. <laughs> Evet, yetiştirdim sonuçta. Şimdi başka siparişe gitsem mi yoksa Uber'a mı başlasam bugün? Çünkü bugün bu yirmi dolara yakın, bir de on beş dolar, otuz beş dolar yaptım. Uber'dan da işte uzun mesafe müşteri götürdüm. O uzun mesafeden de altmış bir dolar almıştım. beş dolar da önceden aldım. Başka bir öğrenciyi bir yerde götürdüm kampüste. altmış altı, otuz beş, e yüz dolar. yüz doları geçmişim işte.